Bu ne ya?
Ya
Bunda mı yatıyorsun? Aşk olsun. Yani sağlam bacağını da sakatlayacaksın. Oo.
işte bu yüzden senin bence bu olaya hani bir an önce bir el atman gerekebilir.
Benim mi?
Evet.
Nasıl yani?
Hı. Yani daha sonra bana gelip paran buraya mı yetti, bunlara mı yetti ya da ne bileyim bu renkler birbiriyle uyuşmamış deyip başımın etini yiyeceğine birlikte döşeriz diye düşündüm. Daha güzel olur. Yani bence. Bir de ben bu biliyorsun işte alışveriş işlerinden falan çok sıkılıyorum. Tabii başka bir işin varsa.
Yok. <laughs> Yaparım ben. <laughs> Yani yaparız. Yatakla ilgili bir şey söylemem gerekiyor hemen. Yüksek yatak seviyorum ben. Çünkü insanın böyle kendini bırakması <laughs> çok rahat.
<laughs> Evet. <laughs> Yani bu gece burada da uyuyabiliriz. Gerçi yüksek değil ama sıcak.
Yani yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz artık.
Hmm.
Oha! Kim bu ya?
Hayır, eşyadan önce misafirin geldi, anlamıyorum.
Bu Mesut münasebetsizdir. Bir dakika, 2 dakikaya paketleyip geliyorum. Bir dakika. Zekalı Mesut.
Adem çok rica ediyorum, kemancı falan girmesin öyle bir anda odaya ne olur.
Fena fikir değilmiş. De öyle de olsa ben onu paketlerim bu pozisyonda, merak etme sen. Salak herif. Ne unuttun? Bir şey mi unuttun? Ne? Efe... Faruk?
Konuşalım mı biraz?
Ben daha bilmiyorken sen benim adresimi bulabildiğine göre konuşacağız herhalde. Başka yolu yok. Fikret'le mi konuştun sen?
Biz o defterleri kapatmadık mı kardeşim? Senin derdin ne bizimle ya?
Bir derdim falan yok benim. Ben Fikret'e yardımcı olmak istiyorum. Yıktığım şeyleri onarmak istiyorum desem bilmiyorum. İnanır mısın bana?
Allah Allah, sen dalga mı geçiyorsun ya? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ya gel içeri konuşalım falan diyeceğim de <laughs> yani senin benimle konuşmak gibi bir niyetin yok anladığım kadarıyla.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Benim sana söyleyecek tek bir lafım yok. Bundan sonra ne olacaksa yaşayıp göreceksin. Tamam? Dilara. Efendim Dilara. Alo. Alo.
Adem. Adem ben de okulda tuvalette kilitli kaldım. Kimse yok, ben kimseye ulaşamıyorum.
Ne? Ne diyorsun? Bir dakika hemen geliyorum ben. Bir dakika. Sen ne zamandır orada kapalısın?
Oldu bayağı. Bilmiyorum, Yasemin gelecekti. Arıyorum, telefonu kapalı.
Ben burada doğururum diye çok korkuyorum. Adem, Osman'ı arayacaktım ben. Elim çarptı, seni aradım. Şarjım çok az, ne olur çabuk gel.
Saçmalama saçmalama, ben hemen geliyorum. Bana bak, sancın falan yok değil mi?
Var. Korkudan mı, sancım var anlamadım. Ben var bir süredir. Adem ne olur konuşturma beni, gel çıkart buradan ne olur.
Hay korkma, sakın korkma. Hemen geliyorum, tamam mı? Kapıyı kapat, çek şu kapıyı.
Yahu ne oldu bir anlatsana.
Bu okulun tuvaletinde kilitli kalmış.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım, şoförümü bekleyeyim yani?
Ya bırak bırak gel, bu halde bırakmam seni, gel. Zaten elin ayağına dolaştı, geç atla.
Hadi bas şu kornaya mı basıyorsun, neye basıyorsan bas. Hadi yürü ya, Allah Allah. Ne selektörü yapıyorsun arkadan? Ne yakıyorsun? Görmüyor musun, dörtlü yanıyor. Bütün manyaklar bizi buldu.
Sancısı mı var mı?
Evet, sancısı tutmuş. Doğurdum doğuracağım diyor. Anlamıyorum yani. Nasıl girdi o küçücük tuvaletin içine? Nasıl kilitli kaldı ya?
Bir dur, bir sakin ol, yetişeceğiz, dur.
Nasıl yetişeceğiz? Bas şu gaza, gözünü seveyim hadi ya. Yürü.
Yahu bir dur, bir bas diyorsun, bir dur diyorsun. Allah Allah, sen doğuracaksın Dilara'nın yerine, bir sakin ol.
Süreyya hamile kaldığı zaman sen doğurmadın.
Şimdi Allah Allah, daha sancısı var mı yok mu onu bile bilmiyorsun. Bir dur, hem öyle sancı gelince hemen doğum öyle kolay kolay gel.
Doğurmadım deme bana. Gel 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 konuşuyorsun. Bas şu gaza. Ayakların çalışsın.
<laughs> Ya sen Allah'ım yani, evet birinin çenesi düştü doğru.
Ya bir şey olmaz değil mi?
<laughs> Ya sen ne panik bir adamsın ya. Dur Allah Allah, bütün karizmayı çizdirdin ha, söyleyeyim sana.
Ben başlarım karizmasına abicim. Olma bir şey olmasın. Hadi.
<laughs> Olmaz olmaz, korkma. Yetişeceğiz, dur.
Aa! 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 Adem çabuk. Çabuk.
Gir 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 gir. Dilara. Dilara geldik canım. Geldik hop bir dakika bir dakika abicim.
Yavaş düşme, bir de seninle uğraşmayalım, düşme.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dilara geldik canım. Geldik canım geldik.
Adem. Adem.
Geldik abi, açsana şu kapıyı. Yahu versene şunu bana. Ver şunu bir dakika, 2 saatlik şey yap.
Ya bir dursana abicim. Abicim bir dursana sen.
Bir dakika abi, bir saniye ya, bir dakika.
Ya bir dur, sen bir sakin olsan daha hızlı olacak. Bir sakin ol abicim sen.
Adem nerede kaldınız ya? Burada doğurmak İstemiyorum, açın şu kapıyı.
Abi açtım hadi.
Aç abi, geç, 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 geç. Dilara. Canım geldik, geldik canım, kapıdayız. Abi doğum başladı. Abi doğum başlamış, abi doğum başlamış.
Sakin.
Hani gelmezdi, hani başlamazdı. Her altı sen biliyorsun, çekil şuradan. Bırak şunu, çekil.
Ya bir dur, bir sakin ol. Bana bırak sen.
Bir dakika abi.
Dilara, bir sakin ol, tamam mı? Derin derin nefes al. Bir dakika sonra geçecek bu dalga. Sakin ol.
Abi kıracağız o kapıyı, başka yolu yok. Kıracağız. Dilara, canım benim. Dilara, kapıyı kıracağız canım, biraz geri çekil. Geri çekildin mi Dilara?
Ya çekildim.
Hadi abi. Hadi abi.
Dur abi, dur, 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 dur.
Abi olmayacak.
Tekmeyle açacağız, tekmeyle açacağız.
Olmayacak abi.
Dilara tekmeliyorum. Geldi.
Aa, gir abi. Dilara. Dilara iyi misin canım? Ha iyi misin canım? Ha iyi misin?
Geç.
Ha. Aa!
Aman, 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 tamam, tamam.
Aa! Bir dakika nefes al ver, nefes al ver. Dur bir dakika.
Burnundan, burnundan, burnundan.
Ha burnundan nefes al ver.
Ah, sen, burnundan.
Evet ha. Ha tamam ben ambulansı arıyorum abi.
Ya bırak ambulans, sen doktoru ara, doktoru ara, ambulans.
Bir dakika. Ah bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya bunu bir...
Biz götürürüz kızı. Tamam, sen sancıların arasını ölçtün mü kaç dakikada bir geldi?
5-6 dakikada bir.
Ne yapacaksın abi sen mi doğurtacaksın çocuğu burada?
Lan deli misin, ben niye oturuyorum? Sen doktoru ara.
Tamam bir dakika canım gel nefes al ver hayatım sen nefes al ver gel.
<laughs> Tamam, burnundan.
5-6 dakikada bir.
Gel. 5-6 tamam.
Efendim?
Ha doktorcuğum şimdi biz doğuma başladık. Biraz ters bir yerde tuvaletteyiz biz. Aa! Nefes al hayatım. Nefes al. Nefes al ver canım nefes al ver.
Ne sıklıkla geliyor dalgalar?
Tamam. Ya ne yapacaksın dakikasını ya? Allah Allah sen de hastaneyi mi hazırlıyorsun? Ambulans mı yolluyorsun? Ne yapıyorsan yap hadi.
Tamam, o kadar kolay da olmaz hemen, merak etmeyin. Ben hastanede nöbetteyim zaten, siz de hemen gelin buraya.
Bir şey olursa peki olmayacak, olmayacak.
Çocuğun ciğerleri toparladı, merak etmeyin. Korkulacak bir şey yok şu anda. Ben doğumhaneye hazırlatıyorum, hemen gelin siz de. Tamam?
Tamam. Oh.
Ne dedi, geliyor mu?
Ne bileyim anlamadım ki yani işte hastaneye hazır ediyorum dedi. Gel canım hadi.
E tamam, daha nesin, daha ne desin? Hadi gel.
Hadi abicim hadi.
Tamam hadi tut, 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 gel.
Gel. Gel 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 gel. Ha, hadi gel. Dur canım.
Gel, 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 yavaş, yavaş.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Yavaş yavaş. Ufak adım at, ufak adım at.
Ah ha.
Bak küçük bir basamak var.
Bir saniye. Tamam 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 nerede senin?
Aferin, aferin, tamam.
Ver şunları bana.
Tamam çantanı.
Gel canım.
Gel.
Aldım aldım. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika sakin.
Bir şey yapacağız sen. Dur, omzuma at, omzuma at.
Sakin nefes al canım dur.
Omzuma at, tamam.
Dur abicim bir saniye.
Hadi.
Bir saniye taşırız sen merak etme.
Taşırız. Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika abi dur şöyle yapıyoruz bir saniye. Bir saniye hop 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 canım benim tamam.
Ya yavaş, yavaş, yavaş. Bir dakika.
Ben de evet.
Evet. Hadi 1, 2,
1, 2, 3 al canım sen. Hayatım sen nefes al ver. Ha iyi misin bebeğim? Ha? Nefes al bir tane. Ha? Evet bir daha bir saniye.
Allah'ım yuvarlanacağım top gibi.
Bir saniye o bas. Yuvarlanmayacaksın hayatım bir saniye ya.
bir şey olmaz. Önüne bak, önüne bak.
Bir dakika abi tekerlekli sandalye yok mu ya?
Ben kapıyı... Ne tehlikeli... Delirdin herhalde sen ya.
Ne bileyim ben konuşabildim mi dua ettim.
Abi önüne bak.
Bir saniye abi dur bir dakika.
Dur.
Bir saniye bir de hop. Ya kapıyı abi ben tutuyorum. Çek kapıyı. Çek kapıyı. Evet.
Evet.
Haydi gidiyoruz.
Haydi yürü.
Bir saniye. Bir dakika abi yoruldum bir saniye. Doğurmayacaksın hayatım yolda falan.
Daha var, daha var.
Hoppa hoppa.
Daha var, daha var.
Hoppa haydi bakalım.
Yavaş.
Haydi bakalım. Gel.
Bu tarafa dön, bana doğru dön.
Ay
Gel tamam hop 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 hop.
Evet, güzel.
ya yolda ya yolda doğuracağım.
Yavaş.
Ay
Doğurmayacağım aşkım,
Doğurmasın.
ay
doğurmayacaksın canım.
Daha var, daha var, daha var.
Nefes al, nefes al.
Gel bak. Hadi. Hoppa. Az kaldı, az kaldı. Hadi, hadi.
Haydi bakayım. Haydi hoppa.
Hadi.
Hop, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye abi. Buradan nasıl geçeceğiz? Tamam dur.
Yan yan, yan yan.
Bendesin Dilara.
Tamam.
Gel nefes al, nefes al.
Ay, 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 ay.
Yavaş, gel. Hop, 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 hop. Aç şu kapıyı.
Ne ne
Aç, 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 aç kapıyı. Aç, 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 aç. Gel, tamam.
Aman yavaş, yavaş, tamam.
Geldik canım, geldik, geldik.
Tamam.
Hop, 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 tamam.
Bitti, bitti. Hadi sen de yanına bin abi.
Gel, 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 gel. Haydi nefes al. Gel, gel, geç, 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 geç. Yavaş, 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 yavaş. Acele yok, acele yok. Hadi, acele abi. Dörtlü mörtlü yak abi. Yak, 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 yak. Hoppa.
Kemeri tak, kemeri. Çocuk sarsılmasın.
Sarsma o zaman.
Allah Allah, hızlı gidiyoruz.
Dörtlüyü yak.
Görmüyor musun Adem?
İyi misin sen?
Sakinledi biraz.
Tamam.
Ya siz ikiniz ne alaka Faruk, sen nereden çıktın ya?
Ya hayat böyle abuk sabuk zamanlarda bizi pişti etmeye bayılıyor. Ben de anlamadım. Aman hop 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 aman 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 aman. Hah. Aman.
Sayabildin mi? Kaç dakika oldu?
3 dakika. Daha var ya.
Yani sen de bir çocuk doğurdun başımıza ebe kesildin be adam ya. Allah'ım.
Yolda doğmasın Adem, ne oldu?
Yok yok sık sık elimi sık elimi sık sık elimi.
Suyun var mı?
Nereden olsun suyum yok, almadım.
Ne oldu? Ne nereden çıktı? Susadın mı? Ne oldu ya?
Kesenden su geliyor mu? Kese.
Ha var mı? Yok yok.
Ey Allah. İyi işte, tamam, panik yapmayın. Daha zaman varmış. Yetişeceğiz yani.
Tamam. Haydi.
Sen şimdi bu kurslarda aldığın eğitimleri şimdi uygulamanın tam zamanı, tamam mı? Nefes al, nefes ver, burnundan al. Tamam mı? Adem sen de kızın bel boşluğunu doldur. Rahat etsin orada, hadi.
Hadi.
Sakin olun, yetişiyoruz. Oba!
Hakan neredesin abi?
Bekliyorum ben, karşılayacağım.
Ha? Geldik biz. Tamam ne taraftasın? Tamam dur bir dakika.
Bekliyorum, karşılayacağım.
Ha?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba geldik.
Su.
Gelmedi daha.
Süper, sancı sıklığı.
3-4 dakikaya düştü.
Şimdi hemen bakacağız. Sakin ol, merak etme.
Sağlıklı olsun.
Her şey yolunda.
Sağlıklı olsun.
İyisin değil mi? Ha?
Sağlıklı olsun.
İyi misin?
Muayeneyi yapalım bakalım, bir açılmaya bakalım.
Sağlıklı olsun.
Evet. Sizi şimdi biraz burada bekleteceğim.
Tamam.
Evet, şimdi bakalım biraz rahatla tamam mı? Yaslan geriye. 8 santim açılmış. Dilara sen neredeyse bitirmişsin doğumu. Hani yeni başlamıştı, ne ara böyle oldu?
Akşamüstü ağrı vardı ben. Anlamadım neden olduğunu. Çok mu?
<laughs> Tabii canım, acı eşiğin bayağı yüksekmiş yani.
<laughs> Başladı mı doğum?
<laughs> Evet, doğuruyorsun, doğuruyorsun. Neredeyse doğuruyorsun.
Ben iyi ki yolda doğurmadım Hakan. Ben sancıdan çok korkudan mı acı çektim ben?
Evet, biraz öyle olmuş. Tamam, şimdi sen biraz sakinleşmeye bak. Seni hemen alacağız, tamam mı?
İyi misin?
Ah. <laughs> Of. Ah. Ağrıyor. Ah.
<laughs> Yetiştir şunu, boş ver.
Ah. Ah. Oh.
Evet. Ya Allah'ım.
Bağırıyor. Ciddi ciddi geliyor ha. Böyle duruyoruz. Ha?
Babalık öğrenilir diyorlar, öyle mi? Benim hocalarım malum. <laughs> Bilmiyorum, yapabilir miyim ya? Hı? Yapabilir miyim dersin?
Yaparsın, yaparsın. İnsan birinden her zaman ne yapması gerektiğini değil, bazen ne yapmaması gerektiğini de öğrenebilir. Değil mi? Bu da kıymetli bir tecrübedir. Hayat senden ne çıkarır bilmiyorum ama bence iyi bir baba olacaksın. Bundan hiç şüphem yok.
Nereden anladın onu?
Ona bu kadar sahiplenmenden, bir şey olacak diye duyduğun korkudan, içinin titremesinden, daha onu eline almadan ona verebileceklerinle ilgili duyduğun endişeden, gözünü kırpmadan biri için hayatını feda etmenden. Daha sayayım mı?
Anlatma, tamam. Anlatma. Faruk Boran'dan iltifat duyunca bir de böyle overdose olmayalım.
<laughs> Başka da kalmamıştı zaten. <laughs>
Evet.
Adem Bey, doğuma gelecek misiniz?
Gir, gir, gir. Bunu kaçırma.
Öyle mi ya?
Tabii canım. Allah bu kaçmaz. Sen delirdin mi? Korkulacak bir şey de yok yani. Merak etme, anlatıldığı gibi değil. Hem onun babasının yanında olmasına ihtiyacı var. Gir bence.
Gireyim mi ben? Peki. Tamam. Ben gidelim. Çantayı falan bıraktım. Tamam.
Evet.
Sevgilim, ne haber, neredesin? Nasıl gitti?
<laughs> Biraz maceralı oldu ama yetiştik hastaneye çok şükür.
Ne? Hastane mi? Ne oldu?
Dilara sancıları tuttu da onu hastaneye yetiştirdik. Şimdi doğuma aldılar.
Ne? Ay Faruk ne diyorsun? Bir dakika, bana niye söylemiyorsun ya?
Haber veriyorum işte. Ya telaştan aklıma gelmedi. Yani anca fırsat bulabildim. Kusura bakma.
Dilara nasıl peki? Sen nereden haber aldın?
Ya hayatım çok uzun bir hikaye. Sen buraya geldiğinde anlatırım ben sana.
Tamam bir dakika. Ben ne yapayım şimdi? Geleyim mi? Geleyim tabii ki geleceğim. Çantası, doğum çantası aldınız mı? Kızın çantasını aldınız mı?
Aa, hiçbir şey almadık gerçekten ya. Sen gelirken getir yanında.
Tamam getiriyorum ben, dur.